İlahi metinlerin anlaşılamamasının temel nedeni bütün konuşmacıların tek bir konuşmacı şeklinde anlatılmasıdır. Bu çok basit. Siz de okuduğunuzda göreceksiniz. Yani böyle ekstra bir şey keşfetmiyoruz biz. Kur'an'da olan şeyi keşfetmeye çalışıyoruz. Çünkü orada biz diye konuşan birilerini göreceksiniz, ben diye konuşan birilerini göreceksiniz, o diye anlatılan birilerini göreceksiniz. Aslında hepimiz bunu görüyorduk, okuyorduk, zaman zaman da soruyorduk ama cevap bulamıyorduk. Bu nedenle bizim yapmaya çalıştığımız şey bu oldu birazcık. Yani Kur'an'ın aslında özünde anlatılan o meseleyi idrak etmek oldu ki böylelikle biz kaderi mutlak yaratıcıyı da doğru yere konumlandıralım. Aradaki yöneticileri de doğru yere konumlandıralım. Çünkü bizim klasik anlamda bir tanrı tanımımız var, değil mi? Yani İbrahimi dinlerin tanrısıyla, gerçi felsefecilerin tanrısı çok farklı birbirinden. Ama İbrahimi dinlerde de bir olsa kafamızdaki ilk tanrı tanımı şu: zamandan mekandan münezzeh, her şeyin yaratıcısı ve yarattığı hiçbir şeye benzemeyecek. Zaman ve mekanın içerisine de girmeyecek dolayısıyla. Ama daha baştan film kopuyor. Şeytanla tartışan birisi var. Ve bu tartışmaya baktığımız zaman bu tartışma bir mekanda geçiyor, değil mi? Yani o meclis toplanmış, melekler var, bir yerdeler yani belli ki. Ve bu yerin de neresi olduğunu Kur'an Sidretül Münteha diye anlatıyor. Ya bir yerden bahsediyor. Aynı zamanda da bir zamandan bahsediyor. Ya bunların toplandıkları bir zaman var. Vaktiyle Rabbin meleklere dedi ki. Demek ki bir zamanın içerisinde oluyor bunlar. Ve hepsi de nedenselliğe tabi. Yani oradaki bizim o klasik fiziğin içerisinde tabir ettiğimiz zaman, neden, sonuç ilişkileri içerisinde bir tartışma yaşanıyor. Ve bir kaderi mutlak yaratıcıya birisinin çıkıp da öyle bir sorgulama yapabilmesi imkansızdır yani. Biz bugün bile kudretli yöneticilere hadi çıkalım da bir sorgulama yapabilelim yani. Mümkün değil. Hem meleklerin itirazını görüyoruz hem de iblisin çok üst perdeden bir restini görüyoruz. Yani oradaki tartışma artık tartışma olmaktan ziyade şeye dönüşüyor, bir restleşmeye dönüşüyor. Oradaki ifadelerde işte sen din gününe kadar sana süre verdim diyor. Hayır diyor, bana onların diriltilecekleri güne kadar müsaade et. İşte sana zaman tanındı, sen zaman tanınanlardansın falan diye böyle çok ciddi bir tartışma var. Ve tartışmanın ana konusu insanın yaratılması. İnsanın yaratılması meselesi de biz bunu alıp bu kozmik sistemin içerisine entegre ettiğimizde karşımıza Anunnakileri çıkarıyor. Bu uzaylı ırk dünyaya gelmiş ve dünyada genetik bir manipülasyonla insanı yaratmış. Yaratmaktan kastım var olan Homo erectus'u gen müdahalesiyle sıçratıp evrimde Belki 10 milyon yıl sonra biz bu seviyeye gelecek iken, hala ceylanlarla falan koşturuyor olacak iken insanı daha üst bir modele kodluyorlar. Çünkü bugün biz dünyada neyi görüyoruz? Bütün bilgisayar sistemlerinde 1 ve 0 kodları var değil mi? 1, 0. Ve bu 1 0'la iki tane harf diyelim, rakam da demeyelim. Bu iki harfle Metaverse'te alem yaratabiliyoruz biz. Gözlüğümüzü takıyoruz, o alemin içerisine giriyoruz. Biz insanken bile sadece iki tane harfle, rakam demiyorum harfle, 1 ve 0'la bir Metaverse alemi yaratabiliyoruz ve son derece gerçek ve gerçekçi. Avatarlarımız var orada ve yaşıyoruz. İşte Second Life oyunları falan vardı eskiden. Şimdi popüler hale gelen Metaverse. Bir alem yaratabiliyoruz biz kendi teknolojimizde. İnsan da 4 tane harften oluşuyor. Adenin, guanin, sitozin, timin. Bunlar gelmişler, aynen koduz yani biz. Sadece biyolojik kodlarız. Kaldı ki bizim bilincimizin olup olmadığı da bizim kendi fikirlerimiz. Bugün biz mesela karıncanın bilinci var mı diyeceğiz. Sineğin bilinci var mı acaba? Kim karar veriyor buna? İnsanlar. Benim bilincim var ama onların yok. Ya da yarattığımız bir robotun bir gün bilincinin olup olmadığına nasıl karar vereceğiz? Hala bununla ilgili elimizde net bir şey yok. Spesifik bir standart yok. Turing testi denilen bir test var. Turing testi ile şeyi ölçmeye çalışıyoruz. Bu robot bilinçli midir yoksa bilinçsiz midir? Bilinç testini çözemiyoruz. O yüzden aslında insanı algoritma olarak görüyor. Kur'an'ın anlatımlarına baktığımız zaman da, aslında Darwin'in evrim teorisine baktığımız zaman da ya da mekanistik evren görüşüne baktığımız zaman da. O yüzden felsefecilerin çoğu insanı bu kategorinin içerisine koymuşlar. Yani neden ve sonuç içerisinde fiziksel bedenimiz var ise eğer ve benim de bir bilincim de var ise eğer, bu bilinçle bu bedenle birbirinden ayrılamayacağına göre, ki Descartes ayırmıştır aslında. Yani Descartes'te ne vardır? Kartezyen felsefe. Zihin ayrı bir varlık, ona göre ontolojik olarak beden ayrı bir varlık. Ama Spinoza der ki yok böyle bir şey. Yani sen onu uydurmuşsun. Biz bu bedeninden işte neyse ben dediğim, benim elim, benim kolum, benim beynim diyen her kim ise eğer ancak beraber olduğunda çalışabilen bir mekanizma der ve bugün bu adam bunu bizden 350 yıl önce söylemiş. Ve bugünkü çalışmalar aslında bu adamı doğruluyor bir açıdan. O yüzden biz klasik anlamda bizden ruh çıkıyor falan diyoruz ya, böyle ruh çıktı. Öyle bir şey yok. Yani ruhun ne olduğunu bilmiyoruz biz. Toparlayacak olursak sorulara geçeriz. Bizim kaderi mutlak sistemini anlamamız için bu kozmik hiyerarşiyi anlamamız gerekiyor. Rab ve İblis arasında bir tartışmanın olduğunu ve bunların kozmik yöneticiler olduğunu, bu yöneticiler arasındaki tartışmanın da insanın yaratılması ve halife tayin edilmesiyle ilgili bir tartışma olduğunu görüyoruz. Sonrasının da restleşmeye döndüğünü görüyoruz. Ve İblis yeryüzünde ben kendi imparatorluğumu kuracağım diyor. Tanrı da diyor ki hayır, yani Rab sistemi de Tanrı'ya tabi olarak hayır diyor. Yeryüzünde adaletli bir Tanrı'nın krallığı kurulacak ve bunu da insanlar Bir şekilde kendileri başaracaklar. Başarmak zorundalar. Yani insanlığa verilmiş olan en büyük mesuliyet, en büyük görev, en büyük farz arıyorsak eğer, yeryüzünde böyle adaletli bir sistemin kurulabilmesiyle ilgili gayret göstermek diye düşünüyorum. Bu kitapta işte bunları sorguluyor. Yani bir taraftan insanın yaratılışındaki kozmik yöneticilere, bir taraftan da kaderi mutlak sistemine acaba nasıl ulaşabilirizin girizgahını yapıyor. Çünkü kitabın sonunda biz bir girişe gidiyoruz. Ben kitabı da şöyle yazdım. İlk başını şöyle göreceksiniz. Kitabın başında şey yazıyor, çıkış. Giriş değil. Normalde kitaplar nasıl başlar? Giriş diye başlar değil mi? Ben bu kitabı bir çıkış kitabı olarak görüyorum. Çünkü niye? Genelde kitaplar içeriği anlatan bir ön sözle bir şeyle başlar. Bu kitap direkt tezle başlıyor ve kitabın sonu bizi aslında girişe götürüyor. O da nereye? Rab, o, Allah ve biz ayrımının ne olduğuna götürüyor. O yüzden kitabın sonu aslında bize yeni bir pencere açacak okuduğu bitirdiğimiz zaman. Bu kitabı yazarken de olabildiğince Kur'an, Tevrat ve Sümer tabletlerindeki anlatımların aslında ne kadar birbiriyle aynı olduğunu ama yorumunun ne kadar farklı yapıldığını, o yorumu ben birleştirmeye çalıştım bu kitapta. Sorgulamayı da gerçekten yapmak lazım. Şeytanın yerine kendimizi koyduğumuzda empatik olarak, az önce Rabbin toplantısındasın, meleklerin belki hocası hükmündesin, gayet iyi bir konumun var. Bir anda huzurdan kovuluyorsun, yani dışlanıyorsun, seni dışarıya atıyorlar. Hem üzüntülü, hem öfkeli, hem kızgın, hem kırgın, hem de bir iddiası var. Yani siz her şeye rağmen madem beni bir de cehenneme atmakla tehdit ediyorsunuz, hadi bakalım deyip bir mücadeleye başlıyor. Takdire şayan gerçekten. İblisin mücadelesi. Benim genel söyleyeceklerim bunlar. Yani kozmik sistemi anlamak ve kozmik sistemde gerçek yaratıcıyı doğru yere konumlandırmak ki kadir-i mutlakla ilgili bizim söyleyebileceğimiz neredeyse hiçbir kelime yok. Yani varlığının kendisinde olmasından başka zatı, sıfatı, tanımı nedir diye bir şey söylersek eğer onu biz bilen ve bilinen hale getiririz. Yani suje, obje, özne, nesne haline getirdiğimizde, tanımlar koyduğumuzda onu biz varlık boyutunun, yani bu klasik varlık boyutunun içerisine taşırız. O zaman kadir-i mutlak olmaz. Tanrı'nın mesela varlığıyla ilgili çok önemli deliller var. İşte ontolojik argüman denilen bir argüman var. Kozmolojik argüman denilen bir argüman var. Teleolojik argüman denilen bir argüman var. Bunları felsefeciler çok tartışmışlar. Üstüne antitezler üretmişler. Tezin üstüne antitez, antitezin üstüne bir daha tez üretilmiş. Ama hiçbirisi kozmik sistemi bilmediği için aslında tartışmalar hep yanlış zeminde olmuş. Bizim yapmaya çalıştığımız şey bütün bu tartışmalar olsun ama doğru zemine çekelim. Önce bu kozmik sistemi anlayalım ki o zaman yaptığımız yanlış tanrı tartışmaları doğru bir zemine çekilebilsindir bütün amaç. Durum bundan ibarettir bizde. Sorular varsa sorular alalım. Çok da vakit almayalım. Ömer Hocam buyursunlar.
Tüm bu araştırmalar içerisinde merak ettiğim şey yok. Sizin de çokça karşılaştığınız problemleriniz. Bize hangi Kur'an mealini daha çok tercih ediyorsunuz? Ve meal kısmındaki yönteminiz nasıl oluyor? Kelime kelime mi gidiyorsunuz? Kur'an'ın bütününde o kelime nasıl kullanılmış, o şekilde mi bakıyorsunuz? Mesela bunu merak ediyorum. Hakikaten bizim de karşılaştığımız sorunlardan değil.
Evet, doğru. Ya açıkçası ben şu anda şu Kur'an meali harikadır diyebileceğimiz bir Kur'an meali göremiyorum. Yani yok. Niye yok? Çünkü bu tezi anlatan bir Kur'an meali yok. Ancak ben şöyle yapmaya çalışıyorum. Kur'an'ı alıp mümkün oldukça kelime kelime incelemeye ama kelime kelime incelerken de Kur'an ilginç bir referans vermiş. Kur'an kendisinden önceki kitapları tasdikleyici, doğrulayıcı ve tamamlayıcı olarak gelmişse eğer, biz sadece salt Kur'an'a bakarak evrenle ilgili net yorumlar yapamayız. Evet, Kur'an apaçık bir kitap ama şu anlamda apaçık bir kitap değil. Kur'an apaçık kitap derken ben her şeyi apaçık yazdım. Siz anlayabilirsiniz ya da anlayamazsınız. Onu size bırakıyorum. Bu yanlış anlaşılıyor. Apaçık kitap okuyorum anlamıyorum. Nasıl açık bir kitap diyoruz ya. Hayır, o anlamda söylemiyor Kur'an. Kur'an'ın açıklıktan kastı ben açıkça yazdım. Onu anlamak ve çözmek sizin işiniz diyor aslında. O nedenle de o kelime kelime anlamlara bakarken tarihsel sürece, yani gerçekten neler yaşandı, eski ahitte neler anlatıldı, İncil'de neler anlatılmış, Sümer tabletlerinde neler anlatılmış, bu birleştirme, bu çapraz okuma yapıldığında ancak o Kur'an'ın ana sistemi anlaşılabiliyor. Ha, basit düzeyde şunu anlayabiliriz. Orada bir Rab, bir biz, bir o anlatıldığını görebiliriz. Ve bunların gerçekten birbirlerinden farklı olduğunu azıcık şöyle yüzeysel okumayla bile görebiliriz. Ama bu genel çıkarımı yapmak için diğer eski kaynaklara mutlaka müracaat etmek gerekiyor. Buyursunlar.
Hocam şimdi şeytanı cehenneme atacağı mesele.
Hı hı.
Kitapta tartışma sürecinde böyle bir konuşması var mı? Peki o zaman şeytanı Rabbimiz atacaksa, yani Rab denilen konum atacaksa o zaman bizim cennet cehennem işimiz nasıl olacak? Yani bunu yapacak olan kişi Rab mıdır yoksa kadir mutlak'tır?
Valla Rab sistemi aslında şunu diyor. Yani sen bana itiraz ettiğin için artık restleşmenin o en üst perdesidir. Mecburen onu diyecek. Ben seni atarım diyecek.
Ben atarım değil ama.
Evet, evet.
Yani aslında kadir mutlak.
Kadir mutlak da
Bir güçle, yok bildiğim kadarıyla. Yani güç derken sorumluluk hissederek belki orada bir yönetici konumunda bulunuyor. O zaman sonuçta bizim gideceğimiz bir cennet cehennem yeri ne? Baştan en azından belli o zaman var. Bir cennet ve cehennem var ve diyor ki seni buraya atacağım.
Evet.
Peki o kıyamet günündeki o ayrım anlamında gittiğimizde Rabbin konumu ne olacak?
Evet, şimdi şöyle, bir kaderi mutlak için zaman diye bir kavram yoktur. O bütün zamanlar tek bir anın içerisindedir. Bitmiştir, yaşanmıştır ya da yaşanıyordur. Hiç fark etmez. Şimdi Rab denilen yönetici de nedenselliğe tabi bir yönetici. O da hesap verecek.
Çünkü bunu yapanlar Anunnaki ekibi. İyisiyle kötüsüyle, doğrusuyla yanlışıyla Rabbin de mesuliyetleri var. Rab denilen yöneticinin. Ve Rab denilen yönetici bir şekilde kendisini ilahi sistemin iyi kanadına yasladığı için aslında artık tehdidin son boyutu o. Çünkü haklılık ya da haksızlık konusu devam ediyor. Niçin? Süreç devam ediyor. Mesela orada şöyle bir karar vermiyorlar. Sen haklısın, ben haksızım. Bitmiyor orada. Diyor ki madem sen, diyor İblis, bu davanda haklısın. Bana şuraya kadar süre ver. Ben göstereceğim ki sen haksızsın. İblisin aslında dünya üzerinde ortaya koymaya çalıştığı süreç, süreç yönetimi, kriz değil süreç yönetimi, kendi haklılığını galaktik sistemin üst federasyonlarına göstermektir. Rab de ben bunu alırken, bunları yaparken güzel kardeşim kafamdan yapmıyorum ama seni direkt cezalandıramıyorum da, böyle bir güç dengesi var. Öyle kolay kolay beni alıp da cehenneme cennete atamazsın. O da o süreci yine üst sistemlere gösterebilmek için hadi bakalım birbirleriyle böyle restleşiyorlar. Ve o süreç devam ediyor. Haklılık ya da haksızlık meselesi o saniyede biten bir mesele değil. Son günde göreceğimiz bir mesele. Kim haklı, kim haksız.
O zaman Rab de bizimle birlikte cennet ya da cehenneme gelme ihtimali olan.
Bütün alemin kıyametini düşündüğümüzde, bu uzay zamanının kıyametini düşündüğümüzde, bu uzay zamanının içerisinde yaşayan bütün varlıklar günün sonundaki, günlerin sonundaki, en sondaki göklerin yeni göklere, yerin yeni yerlere de çevrileceği bir alemin yaratılacağı anlatılıyor. Orada herkes bu sorgulamadan geçip nereye gideceğini göreceğiz.
Teşekkür ediyorum hocam.
Sorusu olan?
Şu sonucu
Buyursunlar hocam.
bazı yerlerde Rab, yerinde çeyiz.
Evet, erbap.
Böyle baktığımızda o zaman sizin teorinize göre birden fazla yönetici, yani birden fazla Rab var.
Tabii ki, tabii ki.
Peki burada hangisinin nereye dokunduğu, hangisinin neyden sorumlu olduğu, bunlara dair bir bilgimiz var mı mesela?
Evet. Şimdi kozmik hiyerarşinin içerisindeki yönetim sistemleriyle beraber şöyle bir yönetim sistemi de var. Bu Anunnakiler tarihin bir döneminde ilk yeryüzüne geldiklerinde Enlil denilen Anu'nun kendi üvey kız kardeşinden olan bir çocuğu var ve uzun yıllar yönetici oluyor. Fakat daha sonra aralarında bir anlaşmaya varıyorlar. İki klan var. Enlil klanı ve Enki klanı diye. Bu iki klan Zodyak'taki büyük presesyon denilen bir döngü var. 2160 yılda bir biz dünyanın şu kuzey kutbunda bir yalpalama hareketi yapar dünya. O yalpalama hareketinde 2160 yılda bir burç kuşağına geçiyor. Bunlar oturuyorlar, bir karar alıyorlar. Bu tabletlerde anlatılan bir anlatım.
Kur'an'da da bunu görüyoruz. Balık çağı, işte kova çağı gibi anlatımları Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde görürüz biz. Ve kendi aralarında aldığı kararlar neticesinde yönetici sürekli değişiyor. Aslında o Rab dediğimiz ilk tartışmayı yapan Rab'le daha sonra gelen dünyanın yöneticisi olan Rab aynı Rab değil. Değişiyor sürekli. Ve biz şu an balık çağında Sin denilen bir yöneticinin Kur'an'ı göndermesiyle onun kurallarını yaşadığımız bir süreç yaşıyoruz. Sin balık çağıyla ilişkilidir ve Enlil'in oğullarından bir tanesidir. Dolayısıyla da Sin'in de şöyle bir karakteristik özelliği var. Anunnakilerin tanrı olarak algılanmasından çok rahatsız olduğu için gönderdiği kitap aracılığıyla Muhammed Peygamber işte Hristiyanlığı kuruyor, daha sonra işte İslamiyet'i kuruyor falan. Gönderdiği peygamberler ve kitaplar aracılığıyla esas kaderi mutlak yaratıcıya yönlendirmeye çalışıyor insanları. İşte o Rab sistemi o yüzden değişiyor. Aralarında böyle bir klan değişimi var. Kova çağına giriyoruz. İşte burada dananın kuyruğu koptu derler ya, kopuyor. Çünkü kova çağı onların planında Enki klanına geçen dönemi karşılıyor. Yani bayağı güç dengelerinin değiştiği, iblis tarafının, yani Enki tarafı aslında iblisle özdeşleştirilir. Onların yönetime müdahil olabileceği bir zaman dilimine giriyoruz ama yine Kur'an'daki anlatımlara baktığımız zaman da ilginç bir zaman fenomeni var. Kutupların yer değiştirmesiyle sanki kova çağına değil de başka bir zodyaktaki döngüye gireceğimizle ilgili bir anlatım var. Onu da göreceğiz ileride.
Sonra orada bir hile var. Ben şu şeyi anlatıyor.
Doğru.
Ayrı bir program yapalım.
Yapalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Buyursunlar.
O zaman Kur'an-ı Kerim direkt Sin'den mi?
Şimdi Kur'an'ın ana kaynağı alemlerin Rabbi olan Allah'tır ve Levh-i Mahfuz denilen yerdir. Ama Levh-i Mahfuz'dan anlatılan, esas yaratıcıyı anlatan ve ahlaki meselelerle ilgili toplumsal konular zaten galaktik sistemdeki herkese anlatılan konular ama kendileri bunu kendi dilleriyle ve kendi yorumlarıyla ve kendi emirlerini de koyarak insanlığa göndermişler. Onların cümleleri de var Kur'an'da anlatılan.
Hocam, peşteki hikayenizi merak ediyorum aslında.
Sizin bu klasik öğretiden çıkışınız, bu kozmik hiyerarşi keşfiniz nasıl oldu?
Evet.
Kısaca bahsederseniz.
Tabii. Şöyle ki ya benim birazcık şöyle, ben küçüklükten beri reklamcılık yapıyorum. Lisede de bir arkadaşımın abisinin yerel bir radyosu vardı. Orada küçük metinler yazıyordum. Yerel ilan veren şeylere. Orada ben Kur'an araştırmaları yapıyordum. Küçükken Kur'an kursuna falan gitmiştim. Bu konu hep benim için şuradan başladı. Şeytanla bir Rabbin tartışması, bir kadir-i mutlak olamaz. Yani böyle bir saçmalık olamaz tarafı bende hep vardı. Daha sonra üniversiteye geldiğimde Anunnaki kavramını öğrendim.
O Anunnaki kavramıyla bu metinleri birleştirip okumaya başlayınca da Kur'an'ı biraz daha kelime kelime inceleyerek, işte eski ahiti meç etmeye çalışarak, işte Sümer tabletlerindeki anlatılanları anlamaya çalışarak ben de esas şey üniversitede tam kozmik yapıyı oturtmuşum buraya.